Selim abi hoş geldin.
Hoş bulduk Melih ve hoşça kal.
Evet, son bölümümüz olduğu için herhalde. Ama şunu söyleyebilirim ki her son bir başlangıçtır. O yüzden <laughs> taraftarlarla seni geri çağıracağız ve tekrar buralarda göreceğiz diyelim.
Bu video izlendiğinde ben çok uzaklarda olacağım.
Ben de çoktan ağlamış olacağım ve gözyaşlarım kurumuş olacak.
Dayanamam, tamam yaparız bir şey.
<laughs> Peki tamam, hadi o zaman başlayalım. Şimdi son bölümdeyiz herhalde, artık güncel dünya şampiyonu Magnus Carlsen'e geldik diye düşünüyorum.
Carlsensiz şey olmaz.
<laughs> Güzel şakaymış bu arada.
Seri olmaz.
Bunu çalışıp mı geldin yoksa?
Şu an geldi.
Şu an mı geldi? Müthiş. Peki.
Kambersiz düğün olmazdan Carlsensiz seri olmaz. Ve kafamda yani şey yapıyorum.
Peki. Güzel. Güzel şakaydı ama yorumlarda linç yiyebilirsin yine de.
Yedik abi. Tamam, sorun yok.
Olsun artık diyelim. <laughs>
Sizin Satranç 365 takipçilerinden yediğim linç beni rahatsız etmiyor.
Wow, çok etkilendim ben.
Gönderin gelsin.
Bravo. <laughs> Peki, istersen hikayeye başlayalım.
Carlsen'in hikayesini aslında bence <laughs> takipçilerimiz bizden iyi biliyordur ama tarihin en kuvvetli şampiyonlarından ve en kariyerli ustalarından biri olan Carlsen'in bir tane örneğini almasak zaten olmazdı. Tabii <laughs> anormal olan Gaflar serisinde Carlsen'in ne işi var diye düşünüyor olabilirsiniz ama Anand karşılaşmasında çok ciddi bir karşılıklı hata, karşılıklı körlük var. Aslında gaf iki taraf tarafından işleniyor. Ama tabii ki önce biraz sohbet edip Carlsen'in dünya şampiyonluğu kariyerini aslında masaya yatıralım. Gaf çok çarpıcı ama Carlsen gene her iyi oyuncu daima şanslıdır sözüne yola çıkarak kurtuluyor aslında, bu cezalandırılmıyor. Hatası aslında es geçiliyor. Carlsen 2013 yılında unvanı Anand'dan 3-0 rahat bir şekilde alıyor. Ama bir sürpriz oluyor ve Anand bir sene sonra adayları kazanarak birçok kişinin hani beklentisinin aksine ilerlemiş yaşına rağmen motivasyonu bularak kazanarak Carlsen'in tekrar karşısına çıkıyor. Kasparov mesela bu Anand'ın ikinci kez Carlsen'le karşılaşması ve bu Nepomniachtchi'nin son adayları kazanmasını birbirine çok benzetiyor. Diyor ki dünya şampiyonalarında oynayan oyuncu öyle bir satranç çalışması yapıyor ki, öyle bir hazırlık yapıyor ki adaylara girdiği zaman orayı da parçalıyor.
Evet.
Ne dersin?
Kesinlikle, kesinlikle katılıyorum bu arada. Hatta ben bunu şunun için de ekleme yapayım. Dünya Kupası'na katılan sporcularda da aynı gelişimi görüyoruz. Zamanında, yanlışım varsa düzelt, ben Barış abiyi hatırlıyorum. Tek başına girmişti Dünya Kupası'na Türkler arasında ve Bilmiyorum zamanında hani eskiden Türklerden giren oldu mu ama herhalde ilk giren
Evet. Suat Atalık sanırım bir tane oynamıştı.
olabilir.
Barış da yani ondan ikinci ya da üçüncüdür. Kıvanç sanırım Tripoli'de 2004'te bir tane oynadı. Barış 3 ya da 4'tür ama sanırım evet.
Öyle mi? <laughs> O zaman benim yaşımın yettiği diyeyim.
Kontrol etmek lazım. O tabii senin ilk gördüğündür.
Evet, benim ilk gördüğüm Barış Esen'di ve Dünya Kupası'na hazırlanırken her anlamda hazırlandığını biliyorum onun. Hem satranç hem spor olarak hem psikolojik olarak ve Dünya Kupası'nda sanırım ilk turda elendi herhalde.
Çok kuvvetli bir Ukraynalı bir ustayla oynadı diye hatırlıyorum.
Evet.
Moisenko olabilir. Yanlışım varsa düzeltin lütfen.
Olabilir. Hemen elendi.
Elyanov da olabilir. Yani çok kuvvetli bir Ukraynalı ile oynadı.
Ama döndükten sonra o yıl inanılmaz bir anda hani elosu artmaya başladı. Satrancı gelişmeye başladı. Bunun etkisi de muhtemelen çok ciddi bir iki aylık bir kamp süreci oldu Dünya Kupası'na. Aynı şey kesinlikle Dünya Şampiyonluğu maçı için de geçerli. Yani şu an şunu yapsak muhtemelen hani Selim abi gel özel bir maç yapacağız. 100 bin dolar var ucunda. Hani 3 ay sonra ve hepimizi bütün işlerimizi bırakacağız. 3 ay buna hazırlanacağız. Muhtemelen o maça çıktıktan sonra hemen yani ben GML'ye yaklaşırım.
Tabii.
Sen e-mail'e yaklaşırsın muhtemelen.
Yenilsek bile diyorsun çok iyi olur tabii.
Evet. Kimin yendiğinin çok önemi yok yani.
<laughs>
Hani o hazırlık süreci çok inanılmaz etkiliyor. Aslında burada şunu da diyebiliriz kendimize. Bu varmış gibi çalışabilsek aslında müthiş olacak ama o olmuyor işte <laughs> maalesef olmuyor.
İşin zor kısmı herhalde.
Evet.
Anand Carlsen'le ikinci maça çıktığında Anand'a hiç şans verilmiyordu. Carlsen zaten formunun zirvesinde artık 2900'e yaklaşmış. 3-0'da Anand'ı hali hazırda yenmiş. Carlsen maçın başında bir galibiyet alıyor derken Anand hemen cevap veriyor. Bir tane yeniyor. Carlsen'in zaten dünya şampiyonluğu kaybettiği şu an kayda geçmiş iki oyun var. Biri Karyakin'e zorlarken biri de Anand'a karşı 2014'te. 1-1 oluyor. Berabere oluyor iki tane. 6. oyun inceleyeceğimiz oyun. Şimdi ben tekrar kontrolü sana bırakıyorum. Hemen bu oyuna bakalım. Sonra Carlsen'i konuşmaya sonra devam edebiliriz. Yoksa bu Carlsen muhabbetini bitirip mi gafa geçelim?
Bence maça ufaktan başlayalım.
Tamam. Carlsen beyaz, Anand siyah. Konumda göreceğimiz gibi beyazın ciddi bir avantajı var. Piyon yapısı bozuk olmasına rağmen aslında adacık sayısı değil mi? Üçer piyon adacığı var. Beyazın fil çifti çok kuvvetli. Baskı altına almış. Carlsen burada fikir arıyor ve aslında şunu fark ediyor beyazlarla oynarken. Burada F3 sürmeyi çok istiyor beyaz. Ancak şöyle bir sıkıntı var. F3 sürüldüğü zaman bu C6 filini kapatmak için G hattında G2 piyonu ile ilgili şöyle bir sıkıntısı var. Siyahın AT7 gibi çok zekice bir savunması var. Örneğin kale çarpı G8, kale çarpı G8 ve H6'yı alamıyorsun. Kale çarpı G2 var. Beyazlar şöyle düşünüyor. Şahım E2'de olsaydı bu konuda şah F2 oynayabilseydim oyun neredeyse bitiyor. Yani bunu böyle koyabilseydim hamleyi siyah verdik. Terk herhalde artık. Kurtulamayacaksın. Yok olacak. Bu yüzden bu planı gerçekleştirmek adına şahını Şah kanadına doğru hareketlendirmek istiyor. Çok mantıklı. Planı kurmuş ve şah D2 oynuyor. Çift soru.
Çift soru.
Çift soru kaybeden hamle.
Wow.
Tabii artık bundan sonrası basit oldu. Çok ağır bir hata hem de. Artı eşitin, çok sağlam bir artı eşitten artık kayba gidiyor. Yani elle dizilmiş bir taktik gibi. Hani sen diyordun ya aleyhime taktikler işliyordu bir dönem.
Evet. <laughs>
Carlsen de öyle hissetmiştir ama Carlsen bu hamleyi oynadıktan sonra muhtemelen hatasını fark ediyor ama tam böyle işte bir poker face dediğimiz hiç şey yapmıyor. Canlı yayında falan bunlar hep var. Bu görüntüleri bulabilirler. Hiç çaktırmıyor yani. Ve Anand hızlıca hızlıca A4 sürüyor Anand. Kaçırıyor taktiği.
Bugüne kadar sorduğun neredeyse her şeyi buldum ama bunu göremiyorum. Bir körlük.
30 saniye sonra görürüz. Biraz vakit verelim sana.
Peki.
Şimdi taktiklerde önce yemelere bakmak <laughs> lazım. Yemelere bakmak lazım. Çok pis ama hakikaten elle dizilmiş gibi.
Evet, tamam. Yani ben o piyonu görmüyorum. O yüzden <laughs> C4 piyonunu görmüyorum ben.
Hangi piyonu pardon? Ha, kurban o, kurban o.
Evet, bu benim açımdan görmüyorum. Şimdi gördüm.
At çarpı E5 vursaydı Anand bir değil iki piyon kazanacaktı.
Hı hı. Hı hı.
Ne yapacaksın? Şimdi kaleler birbirine bakıyor. Kale çarpı G8 vurduğun zaman satrançta ara hamle at C4, at çarpı C4. Şah ve o kadar pis ki şah D3 ile ata saldırdığın zaman at B2 bir daha şah. İşte ata dokunamıyorsun, yaklaşamıyorsun. Ve burada da yani katmerli artık.
Hı hı.
Her şey beyazın aleyhine işliyor ve siyah iki piyon kazanacaktı. Beyazın eğer bir piyon geride kalma varyantı varsa herhalde o bile hani bayağı meşakkatli olacaktı ve siyah iyi vaziyete geçecekti. Ve skor 1-1 ve tiebreak var. Yani eski kural yok. Beraberlikte, eşitlik durumunda ünvan şampiyonda kalır durumu da yok. Anand'ın yaşı ileri ama kuvvetli bir rapid oyuncusu olduğunu da biliyoruz. Maçın ortasında Anand bir de siyahlarla yeniyor. 2-1 öne geçecekti.
Bu kazanç mı bu arada?
Allah çok emin değiliz. Bununla ilgili fazla yorum yapılmadı ama burada
Sanki tutabilirmişiz gibi geliyor bana.
mümkün olabilir tabii. Ama sonuçta siyah iki piyon önde ve çok ciddi şansları var.
Biri gidecek gibi geliyor da o yüzden dedim.
Hı.
Yoksa.
Belki de evet bir piyon olacak.
Hı hı. Ama bir piyon da yetebilirdi. Evet. Ya şimdi söz konusu Magnus <laughs> olunca hani sanki kaybetmezmiş gibi geliyor. Ama tabii ki burada psikolojik olarak da yıkılırdı. Ama işte nasıl bir büyü artık bilmiyorum ama bir ara Kadıköy'de böyle bir büyü vardı Fenerbahçe'nin. <laughs> Direkler büyülü, işte yok okunmuş bu kale falan diyorlardı. Onun gibi yani gerçekten Magnus'a karşı Magnus hata yapsa da görmüyor kimse yani. Bu ben çok fazla Blitz Rapid maçlarını inceledim. Tabii ki orada Blitz ve Rapid olmasının etkisi çok fazla ama hani şey gibi bir psikoloji var. Magnus hata yapmaz gibi bir psikoloji var.
Aynen, aynen. Tabii.
O yüzden hani görmüyorlar.
Kolumu geri dizeyim hızlıca.
Şimdi burada teknik bir analiz yapmamız gerekirse beyazın en kuvvetli hamlesi kale G3'tü. At E5 taktiğini yok ediyorsun. Yavaş yavaş sonra şahını E2'ye gelip F3 süreceksin ve basmaya devam edeceksin. Baskılı oyun. Siyahın işi gerçekten çok zor. Fakat dediğin gibi Anand şu an defansa çekilmiş durumda ve böyle bir hata beklemiyor. Yani şah D2'den sonra bu korkunç bir piyango yani. Böyle bir şey beklemediği için hızlıca burada teknik bir hamle yapıyor. A4 sürüyor. Şah E2, A3 ve F3'ten sonra Carlsen istediğini gerçekleştiriyor ve bu oyunu bir de kazanıyor üzerine.
Hı hı.
Yani çok büyük bir dönüm noktası. Anand'ın Carlsen'e karşı ilk maçta 3-0 yenildiği maçta 2013'te hiçbir şansı olmamıştı. Ama burada altın bir fırsat geldi. Yani 12 oyunluktu. 6. oyunda 2-1 öne geçecekti. Psikolojik olarak da tabii ciddi bir yıkım olacaktı dediğin gibi.
Evet.
Mutlaka Carlsen hani bir rebound alırdı ama ne olacağını artık hani Allah bilir ondan sonra. Carlsen'in belki de hani Karyakin ve Caruana maçlarında belki yani yenilme ihtimalinden söz ediliyor. Çünkü bu maç 3-1 bitiyor. 2-1 yapıyor. Sonra bir tane daha kazanıyor. Anand direnç gösteremiyor. Ama aslında buradaki bu gaf her şeyi döndürebilirdi. Böyle bir enteresan bir durum da söz konusu.
Hı hı.
Senin dediğin noktayı tartışacak olursak evet, yani eğer rakibinden hata beklemiyorsan bu adam çok iyi, bu adam hata yapma, o zaman aramıyorsun ve taktik gözükmüyor. Psikolojik tamamen herhalde.
Evet. Muhtemelen psikolojiktir diye düşünüyorum. Şah D2 yerine şahı D1'den gelsek olmuyor muydu? Çünkü kale G3 önerdin ya, o yüzden merak ettim.
Çok güzel. Burada da kuvvetli bir hamlesi var. Siyahın bulmamız gerekiyor. Şah D1'e de acaba at E7 mi iyi hamleydi gene? Ama ne fark edecek değil mi? Burada da kuvvetli bir hamle var. Senden şimdi analiz yapalım tekrar. Burada siyahın etkili bir kurtuluşu var. At F8 mi at E7 mi? Öyle bir analiz hatırlıyorum. Hangisi acaba? At E7'ye bakalım. Ne fark etti? Ha, atı F5'e mi yerleştirecek? Yok. Kale çarpı G8 vurdun herhalde. G3 mü sürüyorsun?
Yani şimdi süremiyorum. File F3 var.
Süremiyorsun.
Fark bu mu?
Aa, çok güzel. G3'e file F3.
Hı hı.
Şah kendi kendine şey yaptın.
Evet.
Kareye geldin.
Fark bu mu o zaman?
Fark bu. Fark bu.
Çok güzel.
Çok ince değil mi?
Çok ince, evet.
Evet, bu zor bir konuymuş. Yani şah D2'ye at E5, şah D1'de o file F3 çifte vuruşu var.
Mükemmel.
O yüzden şah geçemiyor hemen.
Muhtemelen Magnus o zaman şah D1'le başladı ve bunu gördü. Sonra şah D2'ye belki de çok...
Ha.
Ha, tamam. Hani orada böyle bazen olur ya maçlarda. Ya mükemmel teknik uyguladım. Şah D1'e en son file F3 vardı. O yüzden şah D2 oynadım.
Hı hı.
Oysa buna da başka bir şey var.
<laughs> Evet.
<laughs> Hani bu ben çok yapıyorum yani senin başına geliyor mu bilmiyorum. Böyle hata çok yapıyorum. Magnus da onlardan birini yapmış aslında.
Ben de çok yapıyorum. Her satranççı yapıyor.
Evet çok, evet kesinlikle.
Satranç aslında formda bir Carlsen için bu çocuk oyuncağı bir hamle.
Evet kesinlikle.
Yani çok basit onun için.
Tabii ki.
Ama o da insan.
Hı.
Tabii hata oranı çok düşük Carlsen'in. Yani koskoca dünya şampiyonluğu serüveninde 5 maç yaptı ve sadece 2 mağlubiyeti var. Kaç oyunda? Yani 50-60 oyunda. Ve hepsini de kazandı. Tiebreak'le bile olsa hepsini kazandı. Ve tehlike altında olduğu işte berabere bitenleri de sayarsak sadece işte 2-2,5 maç, bir de bunu sayarsak çok iyi bir oran. Rahat kazandıkları var. Bu bağlamda yani çok nadir olan bir olay. Ve ben böyle bir hatasını hatırlamıyorum çok uzun zamandır.
Ben de hatırlamıyorum. Evet.
O yüzden kıymetli bir örnek aslında.
Hı hı. Evet. Bir de ben biraz katılır mısın bilmiyorum ama şeyi sezmiştim bu maçta. Yani Carlsen sanki Anand'ı çok kale almıyormuş <laughs> gibi geliyordu bana. Hani çok ciddi bir rakipmiş gibi görmüyordu. Onun da etkisi var mıdır acaba?
Vardır, mümkündür. Yani Carlsen Anand'ı 3-0 yendiği zaman artık farklı nesiller yani ve satranç da çok ilerledi.
Hı hı.
Artık bambaşka bir nasıl diyelim oyun anlayışı, bir açılış modeli var. Carlsen kendi jenerasyonunun ustalarıyla artık herhalde başa baş mücadele edebileceğini, yani tehlikeyi orada seziyordu. Anand'ın çok ciddi bir tehdit olmadığını düşünmüş olabilir. Perde arkasını çok bilmiyoruz. Her ne kadar Carlsen kampından bazı tanıdığımız büyük ustalar da olsa da, değil mi? Ama isimlerini veremiyoruz burada. Bizim de var yani bazı bağlantılarımız Melih'ciğim. <laughs> Seni de kastediyorum. Tabii bunlar biraz biraz dedikodu, biraz tahmin diyelim ama ben yine de o seviyede çok fazla şey olacağını düşünmüyorum. Belki konumla alakalı, hani konumu çok rahat kazanırım veya konum çok basit gibi algılamış olabilir. Taktik, imkan, motif anormal bir şey yani. Bu anormal motif at E5'e alıyor. Sonra C4'ü şah çekerek alıyor. Ata bastığın zaman B2'de bir tane daha kare var. O karede de arada fil olduğu için şey yapamıyorsun. Ata yaklaşamıyorsun. C2'de fil olmasa işe yaramayacak.
Ama yine de bir ağır parti için kolay bir taktik değil mi?
Tabii o seviye için çocuk oyuncağı olması lazım.
O seviye değil bence, herhangi bir seviye için yani bu bence takipçilerimizin %70'i 80'i soru olarak önlerine koysak bulurlardı yani bunu.
Tabii. Tabii kesinlikle bulurlar. Zaten bu yüzden bu örnek önümüze geliyor. Aslında burada ders çıkarılacak olay şu: satrancın zorluğu ve yani hata yapanlar biri Magnus Carlsen, öbürü Viswanathan Anand. İki tane şampiyon, iki tane efsane. Carlsen'in ne kadar kuvvetli olduğunu anlatmaya kalksak süremiz yetmez. Ama o bile böyle basit bir taktiği oyunda kaçırıyor. Yani rakibine bu fırsatı sunuyor. Rakibi de göremiyor, yapmıyor. Sanki bir blitz oyunu gibi. Yani blitz'te kaçar ya böyle şeyler.
Evet.
Buradan da bizim bir ders çıkarmamız gerekiyor. Yani her zaman, her dakika Canlı mücadelelerde, ağır partilerde, internet oyunlarını artık saymıyorum. Orada zaten hani çok fazla karşılıklı hata oluyor ama ciddi oyunlarda dahi neler neler olabiliyor. Hangi oyuncular tarafından yani. Her zaman tetikte olmak gerekiyor.
Evet, kesinlikle katılıyorum.
Burada ne demiştik? Şah D2, A4, Şah E2, A3 ve F3 burada kestik. Partiyi merak edenler çok rahat bulabilirler. Ben tekrar edeyim. Carlsen Beyaz, Anand Siyah 2014'te yanılmıyorsam Soçi'de oynamışlardı Rusya'da. Dünya şampiyonluğu maçın 6. oyunu ve Beyaz bu konumu baskısını arttırarak kazanıyor. 2-1 öne geçiyor. Sonrasında da maçı kapatıyor kolay bir şekilde.
Biz maçın linkini de zaten aşağıya açıklamalara ekleriz.
Bu gaflar serisinde 10 tane seçtik ve en popüler isimleri öne almaya gayret ettik. Bazı şampiyonların adı hiç geçmedi. Mesela Capablanca hiç geçmedi. İşte Euwe Aleyhin'le 2 kere geçti. Ama mesela Petrosyan, Smyslov bunlar pek geçmedi. Kramnik de sanırım hiç geçmedi. Bunun sebebi aslında onların oyunlarında böyle şeyler olmaması değil de bizim hani aslında
Konseptimize uygun değil mi?
konseptimiz hikaye, aynen biraz daha hikaye.
Hikayeli.
Benim daha hakim olduğum karakterler vardı. Hani bu playlist gibi, hani müzik listesi, bu benim listem.
Evet.
Farklı biri çok daha güzelini, çok daha iyisini farklı bir şekilde sunabilir, yapabilir. Bu mümkündür. Tabii bazı hikayeler fix. Yani mesela o Botvinnik Flohr hikayesi zaten olmak zorunda. Steinitz Chigorin de mesela çok büyük bir gaf. Yani Mata izin verdi. Bence bu da bu seviye 2802'si de bu da bir çok ciddi bir gaf. Mutlaka listede ortak noktalar olacaktır ama ben yine hani popüler kültürde çok fazla yeri olan işte Fischer, Tal onları da çünkü onların izlenmesi daha keyifli ve şey oluyor, kolay oluyor. Onlardan bir liste oluşturdum. Mutlaka bu tarz gaflar, örneğin Petrosyan Spassky iki kere maç yaptılar 66-69'da. O oyunları inceleyen biri mutlaka bu listeye girmeye aday hatalar, çift sorular bulabilir. Bulur da yani. Ama biz bu şekilde oluşturduk. Umarım keyif almışlardır. Biraz da satranç tarihi kültürü aşılayabildiysek ne mutlu bize.
Ben kesinlikle çok çok keyif aldım ve çok şey öğrendiğimi düşünüyorum. Öncelikle kendi adıma çok teşekkür ediyorum ve daha sonra da takipçilerimiz adına Satranç 365 ailesine böyle bir seri sunduğun için çok teşekkür ediyoruz. Acaba bunun için özel bölümler gelir mi? Acaba bunun Türkiye versiyonu gelir mi diye de düşünmüyor değilim. Ya da belki çok güzel benzer fikirler de olabilir. Ben eminim ki yorumlarda takipçilerimiz çok güzel önerilerde bulunacaktır bunun için.
Melih şöyle aslında, örneğin bu büyük isimlerin dünya şampiyonları haricinde mesela olimpiyatlar veya özel turnuvalarda da böyle benzer hikayeli oyunları var. Ama konsepti sadece ben ünvan maçları üzerine oturttum. Örneğin mesela Fischer'le Botvinnik'in bir Varna 62 olimpiyatında galiba böyle bir ajurnesi var, bir kale finali mesela. O tarz böyle çok meşhur örnekler de var. O da apayrı bir seri olabilir. Mesela büyük gaflar ama Ünvan maçlarında değil, özel turnuvalarda veya farklı bir isim. Çok şey ya, satranç o kadar zengin ki, yani satranç tarihi ve bu isimler o kadar zengin ki neler neler çıkar. Satranç tarihinde bunlar zaten hazır. Yani sürekli yazılmış, edilmiş, çizilmiş, hikayeleştirilmiş, bloklara taşınmış, kitaplara taşınmış. Hani bunları çekip çıkarmak aslında şu an çok kolay. Ama saklı onlarca enteresan hikaye ve eminim ki taktik var. Şu an orada yani bulunmayı bekleyen. Bu internet sayesinde bu materyal çok katlanarak gitti. Yani böyle nasıl denir? Eksponansiyel arttı. Ama tabii tarihin bir parçası oldukları için bu şampiyonların bu hikayeleri çok çarpıcı oluyor. Çok ayrı bir döneme ait. Mesela şimdi o Sovyetler Birliği'ndeki o işte o baskıcı rejim, o insanların işte kaçmaya çalışması ya da orada otoriteye boyun eğmeleri ya da işte maçı kaybetme ihtimallerinde kariyerlerinin ya da hayatlarının tehlikeye girecek olması ihtimali falan, bunlar şu an hiç biz yabancıyız biz bu tip şeylere. Yani şu an oyuncular kaybettikleri zaman biraz reyting, para ve belki şan şöhret kaybediyorlar ama o zaman çok daha fazlası varmış geçmişte.
Evet. Ama yok, o dönem gibi yaşamayalım. Bu dönemde tam iyiyiz. <laughs> O dönemdeki kötü zamanlar çok kötüymüş çünkü.
Oo, ne diyorsun? Evet, felaket.
Evet. Yani özellikle o savaş zamanları çok çok kötüymüş. Bu seri bu şekilde tamamlamış olduk.
Veda vakti.
Veda vakti geldi. Ama tekrar söylemek gerekirse, sanırım bu videonun başında söylemiştik yanlış hatırlamıyorsam. Her son bir başlangıçtır. <laughs> Ben takipçilerimizden şunu isteyeceğim. Yorumlarda ya yeni konsept önerileri ya da buna benzer öneriler olursa yorumlarda buluşalım ve Selim abiyi el birliğiyle <laughs> bıktım sizden diyecek Selim abi ama el birliğiyle tekrar getirelim ve bu güzel serilere devam edelim. Tekrardan çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki serilerde görüşmek üzere.